Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size en sağlıklı sebzelerden olan enginar yaptım. Zeytinyağlı garnitürlü enginar. Yapım aşaması da çok kolay oldu. Lezzet olarak da harika oldu arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Evet, bu şekilde. Ve portakal suyu kullandım yapımda. O da ayrı bir lezzet verdi, ayrı bir güzellik verdi. Tavsiye ederim portakal suyu kullanmanızı. Evet, içi bol garnitürle dolu. Nefis oldu arkadaşlar. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar zeytinyağı koy-, kullanıyoruz. Tavamıza döküyoruz. Daha sonra da bir tane soğan küçük küçük doğruyoruz. Evet, bu arada da enginarlarımızı arkada limonlu suya ısladım. Kararmasın diye. Yalnız enginarları internetten getirtmiştim. Taze olarak. Gelene kadar biraz kararmış tabii ki. Ya burada doğal yetişmediği için dışarıdan alıyoruz. O da biraz kararmış ama yine de çok nefis lezzetli oldu. Evet, soğanlarımızı tavamıza koyuyoruz. Hafif kavuracağız şimdi. Soğanlarımızı zeytinyağının içinde karıştırarak biraz sararıncaya kadar kavuracağız. Evet, ara ara karıştırarak hafif sararıncaya kadar kavuralım. Evet, soğanlarımız suyunu saldı. Tekrar sararmaya başladı. Gayet güzel kavruldu. Şimdi bir tatlı kaşığı kadar tuz atıyoruz. Bir çay kaşığı da şeker. Şeker atmamızdaki amaç da bütün zeytinyağlarda şeker atılırsa daha lezzetli olur. Yani lezzeti içine siner, çok daha lezzetli olur. Tavsiye ederim. Dolmalarda veya diğer yapacağınız bütün zeytinyağlarda mutlaka bir kaşık şeker koyun. Bir çay kaşığı kadar da olsa. Evet, bir tane portakal suyu sıkmıştım. Bir tane portakalın suyu içine de üzerine, yani bardağı da suyla tamamladım. Yaklaşık bir bardak kadar, bir su bardağı kadar su koyuyoruz. Portakal suyuyla beraber karışık. Evet, şimdi enginarları bırakıyorum. Dediğim gibi enginarlar vakumlu poşette geldi ama yine de biraz kararmışlar. Ama tazelik olarak çok güzeldi. Buralarda yetişmediği için Ege'den geliyor. Şimdi üzerine de garnitürü bırakıyoruz. Ben garnitürü hazır garnitür aldım. Eğer istiyorsanız aynı şekilde havuç, bezelye ve patates yaparak, yani patatesleri hepsini de çiğden koyarak bu şekilde yine aynı şekilde yapabilirsiniz.
Ama daha pratik olsun diye bugün garnitür vardı evde, garnitürü kullandım. Şimdi üzerlerine birer e, kaşık doldurdum. Kalanı da tencerenin içine bırakıyorum. Hepsi bir arada pişsin diye. Evet, koyduk şimdi. Alt, altı şu an açık. Üzerine kapatıyoruz. Ve yaklaşık şöyle yarım saat kadar falan pişmesi yeterli oluyor zaten. Evet, kapağını kapattık. Yarım saat karıştırmaya da gerek yok. Ara ara bakarak, kontrol ederek pişirmeye devam ediyoruz. Evet, açtık şu an. Baya baya pişmiş artık. Bir, bir iki dakika daha dursun diye ağzını kapatıyoruz. Birkaç dakika sonra zaten hazır pişmeye. Yani pişti. Evet, artık servise alabiliriz. Bütün zeytinyağlılarda olduğu gibi durdukça daha güzel olur. Mesela şu an çok nefis zaten. Bu bir gün sonra çok çok daha nefis olacaktır. Enginara en çok yakışan da dereotu arkadaşlar. Yalnız benim çocuklarım dereotunu sevmediği için ben eve de almıyorum. Yapamıyorum. Aslında ben seviyorum da çocuklar sevmediği için, kokusunu sevmedikleri için eve de alamıyorum. Bunu bu şekilde servis yaptım. Eğer siz dereotunu seviyorsanız dereotu koyarak da servisinizi yapabilirsiniz. Ama bu şekilde çok nefis, harika oldu. O portakalın verdiği reyha da çok güzel oldu. Bu tarifle yapmanızı tavsiye ederim. Yani portakal suyuyla yapmanızı tavsiye ederim. Akşam iftar yemeklerinde, ağır yemeklerin yanında zeytinyağlı olarak ikram edebilirsiniz. Direkt ana yemek olarak da yiyebilirsiniz. Çok güzel olur. Yaparsanız şimdiden elinize sağlık diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Diğer videolarıma da bakmayı unutmayın lütfen.